Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, gündemle ilgili bu Sincanspor konusunda biraz aydınlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz bizi aydınlatabilir diye düşünüyorum. Burası günlük derken her gün mü veriliyor? Yani otuz gün tek tek niye aylık denmiyor ya da yıllık mı? Ee, bir de buranın giderleri, personeli, elektrik, su giderleri bu giderin içerisinde mi? Ee, kim karşılayacak? Ankara Spor mu karşılayacak? Biz mi karşılayacağız? Genel giderleri bu konuda kamuoyu aydınlatacak bir açıklama yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Naci Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri. Şimdi evimizi kiraya verdiğimiz zaman elektrik faturalarını da ev sahibi ödemiyor. Su faturasını da ödemiyoruz herhalde. Kiraya verilen yer zaten kiracı öder. Böyle bir uygulama varsa evlerde falan ben bilmiyorum.
Başkanım günlük yazdığı için sormak istedim. Evlerde vermiyorlar.
Belirtildiği üzere günlük kullanımla alakalı bir şeydir. Kullandığı günlerde bunu şey yapacak. Tabii bir futbol takımı çim sahayı ne kadar kullanır? Günlük iki saat kullanır. Ama biz kiraya verirken günlük veriyoruz onu. Yani iki saatlik diye vermiyoruz. Futbol takımının antrenman süresi bir buçuk saattir en fazla. Diğer türlü Sincan Belediyespor'la alakalı daha önce belediye başkanımızın da olduğu toplantıda bir bilgilendirme yapıldı. Grup başkan vekillerimize de bilgilendirme yapıldı. Tabii burada benim en önemsediğim şey altyapıydı. Yani futbol takımlarının kısmen nasıl yürütüldüğünü, ne paralar harcandığını içinden gelmiş biri olarak bilirim. Profesyonel takımlarda biliyorsunuz profesyonel futbolcuların amatör takımlardaki sözleşmeleri bir yıl. İki yıl yapamazsın. Bir yıl sonra mesela bir arkadaşımız gazete beyanatında sanırım işte çocuklar yetiştirmek gibi, işte buradan futbolcular çıkmak, işte Çaykur Rize'deki kardeşimiz var. Arda'nın da kısmen burada kimin yetiştirdiğini de bildiğim, yani burada kimin eğitiminden de geçtiğini biliyorum. Tabii amatör takım, profesyonel takımlarda sistem farklı. beş yıllık sözleşme imzalarsın, beş yıl senin iznin olmadan hiçbir yere gidemez. Bonservis bedeli istersin. Hatta bazılarında yetiştirme tazminatı dediğimiz yirmi üç yaşına kadar yetiştirme tazminatı diye geldiği kulübe para ödenir. Amatör olduğunda bunların birçoğundan feragat etmiş oluyorsun. Çünkü beş yıl sözleşme imzalayamıyorsun. Ve profesyonel takımla genç bir yetenek bile bulsan, yirmi üç yirmi dört yaşında genç bir yetenek bile bulsan, sezon sonu istediği takıma istediği şekilde gider, senin muvafakatına gerek yok. Yani evet, ben Sincanspor'un işte Süper Lig'de de takımı olsun isterim.
Sincan'ımızın bir de şöyle bir dezavantajı var. Spor kulüplerine aidiyet, aidiyet duygusu işte bir Çorum, Yozgat, Kars gibi olmuyor. Daha önce yaptığımı söyleyeyim size. Benim Buksaç Sincan Spor diye bir futbol takımım vardı. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Aslında Buksaç Spor da Sincan'ı ben ekletmiştim orada. Maçlarımızı Sincan'da yapıyoruz. Bunu Sincan'a yavaş yavaş monte edelim. Yani burada yapalım. Sebebi neydi? Altyapıdan gelen çocukların önünü açmaktı. Profesyonel bir takım olduğu zaman o altyapıya da çocuğu daha çok bulabiliyorsun. O çocukların hedefinde bir takım oluyor. Profesyonel bir takım oluyor. O yüzden bunun profesyonel olmasında, profesyonel bir takımla işbirliği yapmakta herhangi bir sıkıntı yok. Tek derdimiz altyapıydı. Altyapı problemini de başkanımız açıkladı. Bunda herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ben çekilmeden soracağım bir soru varsa onu da alabilirim şu anda.
Burada çalışanlarımız bizim çalışanlarımız mı e, olacak?
Hayır.
Kesinlikle. Mesela haftada
Biz oraya şunu veririz, sorumlu veririz. Oraya da bizim tesislerimiz var. Kullanımını, şunu bunu takip edecek arkadaşlarımız olacak orada.
başkanım peki e, haftanın iki günü kiraladılar bizden.
Hı hı.
Haftanın beş günü de bizde kaldı.
Hı hı.
Bu beş günde bakımlarını kim yapacak buranın? Bak bizde kaldığı beş günde.
Bakımlar derken?
Yani çiminin bakımını, tadilatını.
Musluk bozulur, elektrikte sıkıntı olur, her şey olabilir.
Yani küçük teferruatları muhtemelen daha sonra bilgi verebilirim. O konuda çok yanıltmış olmayayım sizi. Ama saha bizim, bakımı bizim. Yani o sahamız duracak.
Yani nasıl verdiyse.
Başkanımız da size iletmişti. Bir yıl sonra biz bu şeyimizi tekrar Sincan Belediyespor'umuzu tekrar faaliyete geçirebiliriz. Yani mekan bizim yani, mekan başkasının değil. Oranın bakımını yaparız. Gelecek sezon deriz ki biz oynayacağız. Çekilebiliriz. Bunu başkan da izah etmişti sanıyorum.
Damat, damat biz miyiz o zaman?
Tabii.
Damat biz miyiz?
Yani cevabım belki yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Onun için ona cevap vermeyeyim. Var mı başka bir sorumuz? Teşekkür ediyorum, saygılar.